Arkadaşlar hoş geldiniz. Jenerasyonlar birbiriyle kapışıyor ve beyazlarda Magnus Carlsen var ve siyahlarda Alireza Firouzja. Alireza Firouzja Carlsen için çok önemli bir isim. Adaylar turnuvasını eğer Alireza kazanmazsa muhtemelen dünya şampiyonluk maçına çıkmayacağım demişti ve öyle de yaptı. Alireza adayları kazanamadı ve Magnus Carlsen de dünya şampiyonluğunu bıraktı. İşte çok önemli bir isme karşı oynuyor Magnus Carlsen ve oyuna E4 ile başladı kazananlar finalinde ve siyahlar C5 oynadılar. At F3 D6'nın ardından beyazlar hemen açık Sicilya'ya giriyorlar tabii ki de. D4 oynandı. C çarpı D4 ve at çarpı D4'ten sonra tabii ki beyazlar merkeze o atı yerleştirirken karşılığında da siyahlar at B6 ile gelişime devam ediyorlar ve E4'ü istiyorlar burada. At C3'te savundunuz ve A6 ile birlikte buradaki at B5 ve fil B5 manevraları da kesilmiş oldu ve burada beyazlar ilginç bir hamle oynuyorlar ve kale G1 oynuyorlar. Kale G1'in amaçlarından bir tanesi tabii ki G4 ve G5 ile birlikte bu atı hızlıca rahatsız etmek ve eğer tabii ki muhtemelen zaten siyahlar kısa rok attığında da burada G4, G5'te ve devamında H4, H5'te çok güzel bir atak yakalayacaklar. Buna izin vermek istemiyor Alireza Firouzja ve H5 ile beraber o G4 hamlesini kesiyor ama fil G5'i bundan sonra kesmeniz mümkün değil. Normalde biz fil G5 oynasaydık belki de siyahlar H6 oynayacaktı ama burada artık G5'teki fili kovamıyorsunuz. Mecburen at BD7 ile birlikte F6'daki atı savunacaksınız ve fil C4 ile birlikte güzel bir çapraza yerleşti bu fil. Buna biz Fischer fili de diyoruz çünkü Sicilya'ya karşı çok fazla oynamıştı ve fil C4'ten sonra fili B3'e atarak burada sinsice F7'ye bakar durumda kaldı. Hatta E6 oynadığınız durumda bile zaman zaman at E6 fil E6 fedaları da olabiliyor ve siyahlar burada artık hızlıca rok atmak istiyorlar ve G6 oynuyorlar. Normal şartlarda belki de en iyi hamle E6 oynamaktı ve ilerleyen zamanlarda rok atmak için belki de bunu kullanacaklardı ama H5 burada çok ilgisiz kalacaktı. O yüzden G6 ile birlikte fili G7'ye ya da belki ilerleyen zamanlarda H6'ya atarız. Hem H5'i de tuttuk ve kısa roku da hazırlarız diyor böylelikle. Ama bakalım ona zaman kalacak mı? Vezir burada D2'ye gidiyor ve tabii ki fil G7 ve roktan sonra buraya hemen fil H6 ile sızılabilir ve ilerleyen zamanlarda da beyazlar her zaman G4'ü elinde tutuyorlar burada. Fil G7 oynandı ve burada beyazlar uzun rok atıyorlar. Uzun roktan sonra artık şahı bir an önce buraya saklamanız lazım. Yoksa buradan bir şeyler olacak. Yani belki rakip E5 oynayacak. Belki buralara bir fedalar gelecek. Onu şu anda tabii ki kestiremiyoruz. Vezir C7 ile beraber C4 istendi. Fil o dediğimiz yere kaçtı, B3'e geldi. Ve B5'ten sonra siyahlar da şöyle diyor.
Benim evet şahım merkezde ama şah merkezde şu anda herhangi bir atakla karşılaşmıyor. En kötü ihtimalle ben burada kısa rok atarım diye düşünüyor ve şahı saklarım diye düşünüyor. Ve sen ne yapacaksın diyor beyaza burada. B5 oynadım ve B5'ten sonra buradaki atı rahatsız edeceğim. Fil çıkacak, kale C8'e gelecek ve buradan güzel bir atakla beraber siyahlar da buradaki şahı mat etmek istiyorlar. Ama tabii ki kale G E1 ile o da daha rahat hareket edebiliyor. Tabii şahı burada merkezde tuttuğunuz zaman kalenin hemen buradan oyunu açma ihtimali var. İlerleyen zamanlarda F4 ve E5 hamlesi çok güzel geliyor ve siyahlar artık şahı orada tutmak istemiyorlar ve kısa rok atıyorlar. Normalde Carlsen'in burada çok ilginç bir at D5, çok da basit aslında, at D5 hamlesi var. At D5'ten sonra ver burayı ve yani buradaki kaleyi vermezsen eğer ki fil B7 ile oynayabilirsin. Bu sefer fil E7 ile beraber piyonu kazanıyorsunuz ama Carlsen daha sakin devam etmek istedi. Taktik olarak kazanmak istemiyor belki de. Yavaş yavaş kazanmak istiyor. F4 oynamayı tercih etti. Çünkü siyahların konumu hala iyi değil. At C5 oynandı. Tabii ki buradaki fil D5 hamlesi bir noktada kesiliyor artık. Çünkü hemen araya bir at B3 sıkıştırıyor ve şah çekerek buradaki güzel fili de alıyor ki o fil bir yere kaçamayacak artık. Şimdi fil F6 oynandı ve E F6 hamleleri geldi. Tabii ki at D7'deyken fil F6 olmuyordu. Çünkü at tekrardan F6'ya döndüğü zaman atın D5'e geldiğinde her zaman at çarpı D5 vardı ama at C5'e zıplayınca fil F6, F6'ya, şimdi burada istediğiniz zaman at D5 var ve bu kaçmıyor diyor Carlsen. Öncelikle F5 oynuyor ve buraları zayıflatmak istiyor. Amaçlarından bir tanesi de tabii ki F çarpı G6 almak ve F çarpı G6'dan sonra E6 karesi birazcık boş olacak. Tabii ki şu anda bir açmaz var ama tabii ki F çarpı G6'ya at B3 aldığı senaryoyu konuşuyoruz. Ki şah H7 oynandı burada. Şah B1'e gittikten sonra her iki tarafta o biri açmazdan kaçtı, biri o şah çekişten kaçtı. Fil B7 oynandıktan sonra at D5'e geliyor. At B3'ü aldı. AB3, fil D5, FG6 araya sıkıştı ve FG6 ED5'ten sonra o dediğimiz E6 karesi artık bomboş kaldı. At E6 ile birlikte burada çatal istiyor. O yüzden kale F E8 ile beraber o çataldan kaçtınız ama konumu değerlendirdiğimizde belki zaman zaman fil ata karşı, hatta çoğu zaman daha iyi kalabiliyor. Ama böyle bir konuma baktığınız zaman artık at E6'ya yerleştirdiğinizde E6'daki atı nasıl kaldıracaksınız? Vezir F7 oynanması tercih edildi ve vezir F7'den sonra hemen G4 bir feda. HG4'e de burada belki H3 olabilirdi. H3 ile beraber bir daha feda, sonra kale H1 ya da kale E3 ile beraber burayı isteyip bir şeyler yapmak olabilirdi. Ama Carlsen yine riske etmedi. Burada kale E4 oynadı. Şimdi fil H6 geldikten sonra vezir F2 ama F5 buradaki G4'ü korumuyor. Çünkü kale G4'ten sonra FG4 alamıyorsunuz. Vezir buradaki F7'yi alırdı. O yüzden vezir A7 ile birlikte ver buradaki vezir değişimini, ver aynı zamanda burada G4'ü diyor. Eğer veziri kaçarsanız G4 düşecek ve vezirleri de kesmek istemiyorsunuz. Çünkü bu oyun sonunda şah çok zayıf. Vezirleri de burada daha iyi kullanmak beyaz için tabii ki yani kesinlikle daha kolay olacak. Vezir A7'den sonra kale DG4 araya kapattı ve A5 ile birlikte siyahlar da artık A4'te buraları açmak ve buradaki şahı belki de mat etmek istiyor. Fil buraya baktığı için A hattı açılırsa vezir A2'de A1'de zaten mat olacak. Vezir H4 gelindi burada. Vezir H4'ten sonra amaçlardan bir tanesi tabii ki at G5 gibi bir şey olabilir. O yüzden vezir E7 kapatılıyor aslında orayı tutmak adına. Ve vezir H3'e geldikten sonra amaçlardan bir tanesi de kale H4 ile beraber burayı alabilmek. Vezir F6 oldu. Kale H4 ve G5 ile birlikte vezir artık H6'yı tutuyor. Ama oradaki piyonları sürdükçe evet belki oyunda vezirler kesilse, kaleler kesilse siyahlar için oyun daha iyi olabilir. Çünkü piyonlarıyla beraber geçer piyonuyla beraber gidebilir. Ama burada o bağlı geçerler aslında şahı zayıflatmaktan başka bir şey yapmadı ve kale H5 hamlesi geliniyor. Şimdi kale H5'ten sonra buradaki G5 isteniyor. Tabii ki at G5 gibi bir hamle var. O yüzden oradaki piyonu kaçmanız gerekiyor. G4 oynandı ve vezir D3 ile beraber F5'teki piyon istekte. Şah G6 oynadınız. Kale F6 ile bir daha istiyorsunuz ama kale boşta kaldı. Şah çarpı H5 tabii karşılığında kale çarpı F5, vezir çarpı F5 ve vezir çarpı F5 oynanıyor. Şimdi vezire karşı iki kale, yani özellikle iki kale çok iyi tabii ki zaman zaman, hatta çoğu zaman daha iyi kalıyor ama böyle bir konumda değil. Şah çok zayıf, at harika bir karede, vezir de dönüp dolaşıp buradaki piyonları alabiliyor. Belki de mat ağına sokabiliyor sizi. Şah H4'e gitti. Vezir F2 ve şah H5'ten sonra burada artık H3 oynanıyor. Kale G8'e H G4, kale G4 ve vezir H2'ye artık buradaki D6 düştü. Ve A4'ten sonra vezir A5. Tabii ki amaçlardan bir tanesi burayı kestikten sonra bir şekilde mat etmeye çalışmak. Ama tabii ki en kötü ihtimalle C3'e de şah C2 çıkabilecek durumda kalıyor. Şah G6'ya gitti. Vezir G3, şah H5, vezir F3, şah G6 ve D6 artık bu piyonu tutmanız pek de mümkün değil. D8 vezir çıkacak, o yüzden mecburen buradan vurmak zorundasınız. Vurmadınız, kale H1 oynarsanız da şah A2'ye burada terk geliyor. Çünkü yani tabii ki aklımıza gelen hamlelerden bir tanesi kuşkusuz bu ama şah B3'ten sonra orada hiçbir şey olmuyor. Kale D7 hala almak zorundasınız ve bu oyun sonu hem piyon da üstün olmak üzere vezire kale zaten beyazlar kazanır durumda.
Evet, çok heyecanlı bir karşılaşmaydı ve Magnus Carlsen Alireza Firouzja'yı yendi. Alireza çok formdaydı. Nodirbek Abdusattorov'u 3-0 yendi. Wesley So'yu eledi ama yine bölüm canavarına denk geldiğinizde işte karşınıza böyle bir tablo çıkıyor. Carlsen oyunun başından itibaren çok güzel oynadı ve oyunu kazanmayı bildi. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız Sabo Satranç kanalına abone olmayı unutmayın ki yeni videolarda tekrar görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.